Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de Antalya'da Invest Bağımsız Denetim firmasına konuk oluyoruz. Ve karşımızda da sorumlu baş denetçi Sayın Osman Ali Özkan yer almakta. Merhabalar Osman Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Osman Ali Özkan. bin dokuz yüz yetmiş dört Antalya doğumluyum. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun oldum. Kısa bir süre bankacılık sektöründe çalıştım. Daha sonra üniversitede akademik hayat olarak, öğretim görevlisi olarak çalışmaktayken mali müşavirlik mesleğini geçtim ve şu an içinde mali müşavir ve sorumlu baş denetçi olarak görev yapmaktayım.
Osman Bey, kuruluş hikayeniz hakkında izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Şirketimiz iki bin on beş yılında İstanbul'da kuruldu. altı yıldır kendi sektöründe hizmet vermektedir. Toplam otuz yedi kişilik denetim kadrosuyla on dokuz arkadaşımız yeminli mali müşavir, diğer arkadaşlarımız mali müşavir olarak denetim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Osman Bey, bizleri bağımsız denetçilik hakkında bilgilendirir misiniz?
Bağımsız denetim kısaca işletmelerin fotoğrafını çekmektir. İşletme yöneticilerinin karar verme noktasında işletmelerinin mali yapısı, nakit akışları ve bilgi kullanıcılarına güvenilir, şeffaf ve doğru bilgiyi sunabilmeleri adına yapılan hizmet faaliyetidir.
Hangi çalışmaları yapmaktasınız?
Biz Invest Bağımsız Denetim Anonim Şirketi olarak tarım sektöründe eğitim, sağlık, inşaat ve enerji olmak üzere birçok alanlarda denetim faaliyetlerinde bulunuyoruz. Ancak bize gelen denetim faaliyetlerinin konusunda taleplere göre de özel amaçlı denetimler yapmaktayız. Şirketler her yıl düzenli olarak denetim hizmetlerinden faydalanmak durumundadırlar ve bu süreci biz Denetlendikleri takvim yılının son ayına kadar kendilerine denetim hizmeti olarak da sunmaktayız.
Peki hangi illere hizmet veriyorsunuz?
Biz İstanbul merkezli Antalya şube olarak faaliyet gösteriyoruz. Ancak Türkiye'de birçok ilde denetim faaliyetlerinde bulunuyoruz.
Bu mesleği seçme nedeniniz nedir?
Mali müşavir olmam sebebiyle geleceğini ve ülkemin ekonomik kararlarında etkin olabilmek, bununla birlikte bilgi kullanıcılarına sağlıklı, doğru bilgiyi aktarmak adına bu mesleği kendime görev edinmiş bulunmaktayım.
Mesleğinizde ileriye yönelik neleri hedeflemektesiniz?
Bağımsız denetim ekibi olarak ve bağımsız denetim alanında bireysel olarak en büyük amacımız firmaların finansal kararlarında etkin denetim yöntemiyle firmaların büyümelerine destek olmaktır.
Peki Osman Bey, bu mesleği seçecek gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Genç nesillerin bilgisayar teknolojilerine sahip, daha akılcıl ve bilimle örtüşen, kendi ülkelerinin ve şahsi menfaatleri gereği çalışan, üreten ve çalışıp ürettiğini etkin kullanan bir nesil olmaları en büyük önerimizdir.
Son olarak izleyicilerimizle neler paylaşmak istersiniz?
Invest Bağımsız Denetim ailesi olarak firmaların gelecekle ilgili doğru finansal kararlar alabilmeleri açısından onların sorunlarını çözmeye devam edeceğiz.